Arkadaşlar, ben Kaan, bugün sizlerle birlikte e, kanal tanıtımlarının yeni bir bölümünde karşınızdayım değil. İlk bir kanal tanıtımı yapmıştım. Kuzenimin kanalını tanıtmıştım. Ee, o kuzenimin kanalını tanıttım, yani bayağı kötü olmuştu. Ee, o yüzden ben de onu sildim, yani silmeye karar verdim. Ee, bildiğiniz gibi de kırk yedi abone olduk, yani bayağı güzel. Arda Pehlivan diye birisi abone olmuş işte. Bilal Başvur, Alkan Ziraat artık kimse. Eylül Bilgin diye birisi de abone olmuş. İşte böyle arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş da gelişiyoruz yani kırk yedi abone olduk. Burada kırk dört gözüküyor ama kırk yedide olduk yani. Ee, bu gerçekten güzel bir gelişme. Bugün de iki kişinin kanalını tanıtacağım ve e, iki kişinin e, kanalını tanıtacağım yani biri arkadaşımın, diğeri de kuzenim. Kuzenimin Elber Bey ile The Fresh'e, umarım da beğenirsiniz. Başlıyorum. İlk önce Elber Bey'inkine bir bakalım. Şimdi arkadaşlar e, ana sayfa yani böyle. Ben de aboneyim tabii ki de yani, yoksa niye tanıtayım abone ben olmasam. O da abonelerini yani kanallarını tanıtmış. Onlar özenti değilim ama e, benim de yani öyle aklıma e, bir fikir geldi. İşte böyle İsmet R G intro müziği falan paylaşmış. İşte böyle videoları var. E, ondan sonra başka başka başka. E, introsu işte. Biraz ses açayım.
But if you close your
İşte böyle yeni bir tane de introsu var. Ee, başka Clash Royale'leri yaptı. Ee, Clash Royale serisi çekti, yani like atmayı unutmuşum. Umarım da açılır veya e, şunu geçelim mi? Hemen montajlı videosuna gelmek istiyorum. Heh. Happy Wheels komik montaj. İşte böyle bir hemen video açılsın. Başlarım ya, açılmadı. İşte hani e, böyle videoları hem eğitici, e, ganimet kasma gibi eğitici, e, hem eğlenceli hem e, yani Ankara'da terör olayı oldu bildiğiniz gibi. O yüzden biraz video gelmedi, moralim bozuktu. Yani neden video gelmiyorsunuz, gelmiyor derseniz de sebebi bu. E, iki yüz otuz altı da abone. Hemen şöyle bir videosunu yani göstermek istiyorum. Çağlar Boyu Savaşı izleyelim yani.
Dinozorlarla insanlar aynı anda yaşamadı ki. Türk'ten şövalye mi olur ya? Abi Türk'ten şövalye olmaz.
But if you close your
Reklam.
De kısalım. Şimdi taş devrindeyiz muhtemelen. Taş devrindeyiz.
Ya. Yani kısaca arkadaşlar, ee, bir dakika.
Abi ya, burada bir yanlışlık var. Dinozorlarla insanlar
Böyle yani e, kısaca yani oyun videoları var gördüğünüz gibi burada da. E, oyun videoları var. Clash of Royale, Clash of Clans, Agario, Clash of Clans yine. YouTuber'lar köpek olsaydı, Kimse Yok Burak oyunda falan. E, onların işte videosunu çekmiş. E, siz de yani abone olsanız Elber Bey'e sevinirim. E, hemen şöyle şey açmak istiyorum. Heh. Oynatma listeleri, Clash of Clans bilgilendirici rehberler falan, bilgilendirici videolar da çekiyor işte. Öne çıkan kanallar. Benim kanalım Sancar'ı bir de e, İsmet Bey'i çıkartmış işte. Tartışma daha yapan olmamış hakkında işte okuyalım hemen. Merhaba arkadaşlar, kanalımda sizi eğlendirecek, olmadı güldürecek ya da korkutacak veya bilgilendirici içerikler sunacak. Size faydalı olmaya çalışıyorum. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Bu sayede bana destek vermiş olursunuz. Kendime gelecek olur, olursak adım Elber, soyadım Gezer, Fethiye'de yaşıyorum. iki bin iki doğumluyum. Skype Elber Gezer kırk sekiz kırk sekiz. Buradan da e, Elber'in Skype'ına gidebilirsiniz yani. Bu kanalda abone olmak için e, açıklama kısmında link vereceğim yani bu kanalın linkini. Oraya tıklayarak gidebilirsiniz şimdi. Kimin kanalına geçiyoruz? The Fresha. Abi geri. Geri. Aa, başlarım geriye. Hemen The Fresha'nın kanalına geçelim. Arkadaşım Arda'nın. Burası da yani, bu da güzel bir kanal yani. Ee, emek de var yani, buna da abone olursanız gerçekten sevinirim. Yani abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Ee, ilk önce bir introsuna bakalım. Introsu gerçekten çok güzel. Beğendim yani. Bir dakika, baştan başlatacağım. Büyük ekran izleyebilin diye. Yani siz de gördüğünüz gerçekten e, bayağı güzel bir intro. Uğraşılmış bir intro yani. E, hiç olmadı yani, uğraşılmış bir intro, o yüzden e, bence bayağı iyi. Veya mesela Sims üç geliyor.
Arda hasta olmuş. Ee, buradan da yani geçmiş olsun yani. Umarım çok kötü değildir. Ameliyat olması gerekiyormuş. Buradan da onun için üzüldüm yani. Ee, umarım çok kötü bir şey yoktur. Video izlemeye devam edelim.
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like.
Ha, gördüğünüz montaj da yapıyor yani güzel e, bir kanal. Emek var yani veya e, şurada elli abone özel yapmış Tokyo Street abur cuburlarını tadıyorum.
Cimnastik cimrilet.
Evet.
Şimdilik hazır mısın?
Berat arkadaşımla birlikte e, şeyleri. Adını unuttum şeyleri ya. Heh, Japon abur cuburlarını tanıtmış yani. Ya Japon abur abi tanıtmış ne ya?
Ama ben bunun tadını hatırlamıyorum.
Ben cidden kafa gittik benim şu an. Ee, Japon abur cuburları
Tamam, o zaman sen ye.
Sen deme.
tatmışlar.
Al.
Yok hayır işte ben ben yiyeyim hadi. Oba!
<laughs> Abi reklam yapma.
Güzel video almış yani, oynatma listelerinde falan da videoları, vlog varmış, şey yok falan. Ee, Minecraft videosu da geldi, değişik oyunlar, montaj da geldi. Bilmem ne savaşları falan, ilginç oyun serisi falan da geldi. Kanallar yani burada kanalları da görebilirsiniz. Buradakilere de abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradan da e, isimsiz çocuğa falan abone de olabilirsiniz. Yani buradan da kanallara bakabilirsiniz. Bu kanalları tabii ki sonradan tanıtacağım. Terra Teams ve e, isimsiz çocuğu birlikte tanıtmayı düşünüyorum. E, tartışmada da yine kimse bir şey yazmamış. Hakkında kısmında da işte hakkında yazma. Hakkında yazmamış. Arda bu videoyu izliyorsan hakkında yaz bence. Bak bence. E, hakkında kısmı yaz. Bir dakika bir dakika. Tamam tamam. Yok bir şey. Ee, işte bugünlük de arkadaşlar kanal tanıtımımız bu kadardı. Umarım da beğenmişsinizdir. Ee, kanalınızın tanıtılmasını istiyorsanız yorum yazarsanız gerçekten sevinirim. Ee, benim kanalımda şunu da birlikte tanıt derseniz yine bir köşede sizin de isminiz olur. Sizin de kanalınızı tanıtırım. Ee, bugünlük de kanal tanıtımlarından bu kadar arkadaşlar. Neden bu kanalları tanıttım? Arda bana video çekmeyi öğretti. Elber Bey de kuzenim yani. Tanıtmayacağım da kuzenimi ne yapacağım? Ee, bir dahaki videomuzda da görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.